Herkese selam. Ne habersiniz? Ay, ayna, aynadan da selam verebiliyorum. Bakayım. Aa, evet. İyi. <laughs> Aynayı yeni keşfetmiş gibi. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Nasıl geçiyor hafta sonunuz? Bugün biraz videoda geç kaldım. Ee, çünkü e, dün akşam hangover'cılık. <laughs> Arkadaşlar hangover'cılık benden geçmiş. Öyle saat ikilerde, üçlerde eve gelip işte sabahın köründe tekrar dinç uyanmalar falan yok. Yok artık yani. Saat on ikiye kadar kendime gelemedim. Öyle söyleyeyim. O yüzden de bugünkü videomuz biraz geç kaldı. Bugün ne videosu çekeceğiz? Tabii ki banyodayız ve banyo temizliği. Bunu ay, <laughs> gördünüz buranın dağınıklığını. Buranın temizliği değil. Böyle buraların <laughs> görünen yerlerin temizliği. Şimdi öncelikle şu etrafı bir mesela toplamakta fayda var. Saç kurutma makinesi. Saç düzleştiricisi. Bu var ya ta ortaokulun, ortaokul abartsaydın. <laughs> O zamanlar saç düzleştiricisi bile yoktu. Sene bin dokuz yüz falan diye şimdi. Vallahi bin dokuz yüz mü ya? iki binler değil mi ya? Düşüneyim. Yok ya, iki binler. <laughs> iki binlerin başı. <laughs> Of çok kötü. Düzleştiricim. Bunları toplayalım. Dandirik bir şey zaten. Pek de düzleştirmiyorum. Arada kullanıyorum. Neyse. Şimdi buraları, şu paspasları bir kaldıralım. Şansı çekil. Ay anam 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 bak belim tutuldu. Şöyle bir tozun toprağını bir silkeleyip atalım. Çekil üstüne atacağım. Havluları atalım. Bugün havlu yıkama günü. Siz ne kadar zamanda bir yıkıyorsunuz havluları? Yani bence sık sık yıkamak gerekir. Zaten sık sık değiştirirsiniz de. Haftada bir. <laughs> Sık sık değiştirirsiniz işte senede bir kere falan. <laughs> Değil tabii ki de. Olmazsa olmazımız. Domestosumuzu dökelim. Tuvaletin içine. Şuralara bir dökelim. Şimdi buraları gene bir şey kazımam gerekecek gibi. Çünkü şey oldu. Panduflarımı da atayım. <laughs> Çekil. Ee, şöyle ne olmuştu ya? Unuttum. Heh. Farım şanslı arkadaşımız e, yatak odasındaki farı yere böyle itmek suretiyle düşürdüğü için farım kırılmış, siyah farım ve e, yatak odasındaki böyle paspas gibi bir yolluk gibi bir şey var. E, onun üstüne dökülmüş. Ben de onu ne yapacağım? İsteyemez istemez. Dolayısıyla buraya silkeledim e, banyoya. Sonra banyo siyah far oldu. Siyah far da yani hani makyaj temizleyicisiyle falan zor çıkar böyle kalemler, farlar, dip linerlar bilirsiniz. Suyla falan çıkmaz.
O yüzden şimdi ben ay midem bulanıyor böyle şeyler yapmaktan ya. O yüzden şimdi burayı bir temizlemem lazım. Buralara domestos dökmüştük. Şöyle bir önce bir böyle bir önce bir elden geçirelim. O esnada biraz beyazlasın. Çok ne bileyim ya fazla <laughs> fazla kirleniyor mesela buralar. Sizin de öyle mi oluyor? Hani ne olmuş da ne olmuş da yani böyle kirleniyorsun, hani ne gelmiş olabilir başına diye düşünüyorum. Ondan sonra on bir. Ay, gene iğrenç iğrenç şeyler. Şunları bir kaldıralım. Şöyle. Peki siz böyle her şeyi kaldırıp altını mı silersiniz yoksa o <laughs> görünen yer? Ben işte böyle birazını kalkanları kaldırıp kalkmayanları mesela şu altından şöyle bir geçmek suretiyle. Bu niye böyle şey oldu ya? Domestos, ah çok soğuk. Elim üşüdü. Ay. Ay ben sıcak bir yerini niye açmadıysam. Sonra bu sepetimizi, kirli sepeti atıyoruz. Şampuanları da kaldıralım. <laughs> Bu arada şampuan aldım Trendyol'dan. Ee, kullananlar bilirler, John Frieda diye bir marka var. Yani siyah saçlıysanız bile sizi sarışın yapıyor. <laughs> Öyle güzel bir marka, çok güzel açıcılığı var. Yazın kullanmak bence de bir daha faydalı çünkü e, güneşin etkisiyle o açıcıyı sürdüğünüz zaman böyle boyatmışsınız gibi saçınız sarı, sarı olabiliyor işte sürdüğünüz yerler. İşte ondan almıştım. Şu bu ara bir şey söyleyeyim, ben videoyu başlatmış mıyım ya? Ha tam baş. <laughs> Dedim ki boş, kendi kendime konuşmuyorumdur inşallah. Sonra ama nasıl almışım? İkidir. Ben ondan önce de kitap almıştım. İkidir e, kargo adresini kuzenlerimin adresi seçtiğim için kargolarım Balıkesir'e gidiyor. O yüzden onlar da işte iade ettiler. Ben iade kodunu verdim falan. Şimdi tekrar sipariş vereceğim. O yüzden şu şampuanları kullanıyorum şu an için. Geçici olarak. Diğerleri bitti çünkü. Yedekli almak lazım aslında. Ama ya o da çok pahalı ki bir anda on tane alsam yedi yüz lira edecek. Tanesi yetmiş beş lira mı ne? Pahalı yani. Ama güzel marka. Paranız varsa alın. <laughs> Hani böyle sarışınlık falan. Sadece sarışınlık değil bu arada yani. Ben niye şu an John Frieda reklamı yapıyorsam? Sizin için güzel yani. Hani işte ben de sarı saçlar için olanını alıyorum ama işte yıpranmış saçlar için falan mesela olanları var falan. Onlar da güzeldir diye düşünüyorum. Güzel marka çünkü. O, o, o ürünlerini kullanmadım ama markanın yani bir ürünü güzelse diğerleri de güzeldir falan gibi oluyor ya. O yüzden şimdi Buralara da bir dur. Domestos dökelim. Keşke tuz ruhu alsaymışım ya. Tuz ruhu var ya, inanılmaz güzel bir şey. Hemen çıkartıyor. Ama Domestos da tabii ki çok güzel. Şey. Bir de şu çok güzel ya, şu. Hani ben kendimi fırçalasam ben de kirmir kalmaz yani. <laughs> Bunlar. Güzel bir şey. Fırçalıyorsunuz ve geçiyor. Bu sararmış yerler falan. İşte bu şeylerin araları. Ne deniyor bu iki e, mermi? Ya çocuğum ıslak! Çık dışarı! Çık! Vallahi geliyor sopa. <laughs> Çık. <laughs> Ya bu ne kadar meraklı ya bu. Kediniz var mı ya? Kedisi olanlar söylesin. Sizinki de meraklı mı? Ah. Şimdi bir de bu tarafı yok. <laughs> Sığamıyor. Saç, saçımı da toplamamışım ya. Topuz yapmam lazımdı. O değil de üstümü değiştirmemişim. Ay. Vallahi domates olursa çok üzülürüm. Beyaz beyaz. Güzel bir eşofman çünkü bu. Neyse o zaman çok da şey yapmadan zirvede bırakayım. <laughs> Eşofmanın domatesi olmasın. Buraya domates dökmüş müydüm ben ya? Bakayım dökmüşüm ama şuralarına da dökelim. Biraz daha dökelim şuradan. Şunu da fırçalayalım. Ay bunun fırçası bu değildi ya. Tüh. Hay Allah. Neyse. Her yere her yere sürdüm. Şu. Bunun fırçası şu. Tuvalet fırçası bu. Şansı çekil ya. Hadi gel, yardım edeceksen gel. Allah. Evet. Bunu koyalım. Şimdi şuradaki şunla az önce buraya su tutmuştuk ya. Şöyle çekelim. Minik çöplerimiz.
Belim ağrıyor. <laughs> Belim ağrıyor ya vallahi. <laughs> Yaşlanmışız. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Evrene öyle enerjiler vermiyoruz. Evet. Bir daha şöyle süpüreyim mi burayı? Su tutup. <laughs> Çok güzel banyo temizliği yapmıyor muyum ya? Havadan havadan su tutarak falan. Bak bunun üstünü de böyle bir silmek lazım. Hı. Oo. Vallahi mis. Şöyle. Bunu buradan bir alalım. Bu arada şey kalmadı ha. Siyah far lekesi falan yok yani. Geçti. Şu an iyi oldu. Şimdi şuradaki şeyleri, lavabonun, e, giderin, lavabo değil de giderin içinde toplanan saçları falan şöyle heh, atalım. Biraz da hatta buraya domestos dökeyim şöyle. Bu domestos'u o kadar çok kullanıyorum ki. Gidiyor yani, sürekli domestos alıyorum. Böyle döküyorum çünkü her yere ve çok iyi oluyor. Hem hijyenik hem de temizlenmiş oluyor. Ama ben hala şu an eşofmanımın domestos olup olmamasıyla ilgileniyorum. İnşallah olmaz. Vallahi gıcır gıcır yaptım ha. Gıcır gıcır sesler geliyor. Biraz tutalım. Ay bir şey oldu. Ha, <laughs> bu mod daha iyiymiş aslında ya. Banyo yıkarken ince modu. Her yere sıçramadan ve daha su tazikli gidiyor böyle, bakayım. Aa vallahi öyle. <laughs> Bilmeden bir şey keşfettim şu anda. Yanlışlıkla yani. <laughs> Biliyordum da böyle yapmak aklıma gelmemişti.
Şimdi bir daha çekiyoruz. Hmm. Vallahi mis gibi oldu. <laughs> Eğer eşofmanım da beyazlamazsa her şey çok daha mis gibi olacak. Şimdi bu arkadaşları tekrar yerlerine koyuyoruz. Şöyle. Bu da şey, e, vücut böyle kurumasına karşılık nemden ne? Body Shop. Heh. Banyoda sürüyorsunuz böyle sanki yağ var yüzü. Öyle bir nemlendiriyor ki zaten bu da böyle yağ gibi bir şey. Öyle yine duruluyorsunuz tabii. Öyle kalmıyor. Ama çok iyi bir şey. Yani öyle e, kuruyan. Ya sen ne yapıyorsun orada? Şunun bir tipini görseniz var ya, çok komik. <laughs> Kuruyan vücudu olanlar varsa çok kuruyan tavsiye edilir. Ve banyo temizliğimizde bu kadar. Şunu buraya kaldıralım. Bir daha şöyle bir üstünden geçelim. Dur, şuraları yapmadım. Şimdi bak, bana kızacaklar o nasıl banyo temizliği diye. Şöyle bir düşün. Şuranın bir de üstünden geçtik mi? Şöyle bunları mecburen kaldırıyoruz. Aslında kaldırmasam sağın sol seslen olmaz mı ya? Bakalım. Tuvalet kağıdı şurada dursun. Vallahi oldu. Mis gibi. Oh. Şimdi gideceğim bir de süpürge falan yapacağım. Şa- ya çocuk! Ne yapıyorsun? Korktu da. Şimdi süpürge yapacağım çünkü içerilerde mahvolmuştum da sağ olsun şanslı. Yani sanki evin içine çok, çok affedersiniz. Kumu da var ama o kum nasıl böyle bütün salona dağılıyor ben anlayamadım. Oh, bir elektrik çarptı gibi hissettim. Olabilir mi öyle bir şey? Yok artık. <laughs> Çamaşır makinesine dokunuyorum. <laughs> Elim ıslak ya, acaba burada çarptı. Yok canım, öyle bir şey olamaz. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Banyo temizliğimiz bu kadardı. Gördüğünüz gibi on beş dakikada bütün banyomuzu güzelce temizledik. Bunu ne, ne olacak yani bir günde on beş dakikamızı ayırsak ya da işte iki üç günde bir ya da bir haftada artık. O sizin bileceğiniz bir iş. Temiz olmuş olur. Değil mi aşkım? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.